FAZILA. Ah Fazıla, vah Fazıla. Güzelliğine, şansına ah edenler başına gelenlerden sonra vah vah dediler. Fazıla ne iş mi yapardı? Hiçbir şey yapmazdı. O ağzında altın kaşıkla doğmuştu. Babası memleketin ileri gelen iş adamlarından biriydi. Hep onun için en iyisi, en güzeli düşünülür, çok zaman istemesine gerek kalmadan önüne sunulurdu. Fazıla da Allah için haddini aşmazdı. Ailesini utandıracak hiçbir şey yapmamıştı bugüne kadar. Lüks restoranlar, kafeler onun mekanı, şık giyinmek en büyük zevkiydi. Kısaca arkadaş çevresinin, ailesinin prensesiydi. Ta ki Amali'ye aşık olana kadar. O hafta sonu arkadaşlarıyla değişiklik olsun diye gittikleri Boğaz'ın salaş balıkçı lokantalarından birinde sohbetin kahkahalarla derinleştiği sırada Amali sırtında siyah bir çanta ve elinde saatlerin sıralandığı levhayla kapıdan içeri girmişti. Arkadaşlarından Zeki, "O, hele bakın kim gelmiş" dediği anda masada kahkahalar patlamıştı. Fazıla başını çevirdiğinde simsiyah tendeki yemyeşil gözlerden fırlayan oklar kalbine isabet etmiş, öylece baka kalmıştı. Dalgalı, simsiyah saçları, geniş omuzlu, kaslı kolları onu adeta büyülemişti. O masaların arasında dolanarak yarım yamalak Türkçesiyle saatleri gösterip satma çabasındayken Fazıla gözlerini ondan alamıyordu. Oturdukları masanın yanına geldiğinde heyecandan neredeyse bayılacaktı. Ayakları yerden kesilmiş, bulutların üzerinde uçuyordu. Zeki masadakilere biraz eğlence çıksın diye sözüm ona saatlerle ilgileniyor, Amali ile laflıyordu. Amali alaycı bakışlarına, aşağılayıcı tavırlarına, diğerlerinin gülüşmelerine tahammül edemedi ve masadan uzaklaştı. Bu adını bile bilmediği adamın peşine düşmek ona yakışmazdı ama hayatının aşkını bulmuştu. Nasıl vazgeçebilirdi? Kapıdan çıktığını gördüğü anda yerinden kalktı, peşinden gitti. İşte ne olduysa ondan sonra oldu. Hayatı değişti. Artık mutluluk sarhoşuydu. Ailesinin karşı çıkması, hiçbir şey onu Ameli'den vazgeçirememişti. Sonunda ailesi biricik kızlarının gönlünü eğlendirdiğine, nasılsa sonunda vazgeçeceğini düşünerek razı gelmişlerdi.
Oysa Fazıla 3 yılın sonunda iyiden iyiye bağlanmış, onunla vakit geçirmekten, onun yanında olmaktan başka hiçbir şeyle mutlu olamıyordu. Her şey yolunda gibi görünse de Amali bir gün memleketine dönmek zorunda olduğunu söyledi. Fazıla yol ayrımındaydı. Ya sevdiği adamla hiç bilmediği bir ülkede ömür sürecek ya da ailesiyle kalacaktı. Gülümsedi. İlk kez böyle bir şey yapıyordu. Genç kız bedelini kendisinin ödeyeceği bir karara varmıştı.
Devam edecek.
Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen.